Selam, bugün birlikte M Club'tan aldığım Kore ürünlerine bakacağız. İlk öncelikle şöyle üç adet e, yüz maskesi aldım. Bunlar uyku maskesi. E, sürüp yatıyorsunuz ve sabah suyla duruluyorsunuz. En çok Müzge Mansion markasının ürünlerini merak ediyordum. üç adet bu şekilde bir şeyler aldım. Birlikte bakalım ve deneyelim. İlk öncelikle denememin şu an mümkün olmayacağı o farı göstermek istiyorum. Gözümde far var çünkü. Bunu başka bir videoda deneyelim. Enteresan bir ambalajı var. Benim çok hoşuma gitti. Bu ıslak bitişli bir far. Ee, pembe olanı tercih ettim. Günlük hayatımda çünkü daha çok pembe e, ve şeftali tonlarını kullanıyorum farlarda. Görebiliyor musunuz? Emin değilim ama. Şöyle iki tane boya tüpüne benzer e, dudak ürünlerimiz var. Evet, özellikle sonbahara özel bu tonlarda dudak ürünleri arıyordum. E, bu markada buldum. Muhteşem görünüyorlar. Bir yakından göstermek istiyorum. İlk rengimizin ismi Mocha. Dudağı gerçekten çok tatlı blurluyorlar. Köpük formda olmasına rağmen kuru değil, gayet nemli. Diğer rengimizin adı da Tension. Diğerine kıyasla daha açık bir renk, daha soğuk ama yine hafif bir turunculuk var içerisinde. Bu markaya bayıldım. Siz de alışveriş yapmak istiyorsanız M Club'ın Instagram adresini ziyaret edebilirsiniz.